yirmi üç Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk olsun, yurdumuzu korusun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
Her yirmi üç Nisan bize bayram olsun. Yaşa Fenerbahçe, yaşa Atatürk.
Canım Atatürk'üm, bu güzel bayramı bize hediye ettiğin teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. El ele verince tralalala, güneş eğilince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar.
Sevineceğiz hepimiz, taş gibi neşemiz. Eğleneceğiz, güleceğiz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yanı, gel çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Bir daha.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Şimdi.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bu bayram, herkese mutlu olsun.
Gözlerin ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgen de bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.
bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adına Mustafa koydu. Sarı saçlı mavi gözlü o güzel bebek büyüdü büyüdü Atatürk oldu.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz.
En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
İçimde bir coşku var. Bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ten armağan bize bu güzel vatan.
Çocuk demek, ışık demek, çocuğum demek, gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım, küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister, bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Çocuklar bayramımız kutlu olsun.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Nice yüzüncü yıllara.
Bugün yirmi üç Nisan, en güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün yirmi üç Nisan. İşte neşe, işte haz, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref şan, bugün yirmi üç Nisan.
Ben seni hiç görmeden sevdim. Sesini hiç duymadan
Hissettim. Yokluğun belki de ilk hüznümdü. Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığında taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsem de senin yerin kalbimizde. Varlığında taş deniz ülkemde. Seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de senin yerin kalbimizde.
yirmi üç Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı, kutlayalım bayramı.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça övün. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Bugün yirmi
üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü. Ben de içimdeki bu sonsuz coşkuyu anlatmak için bir şiir yazdım. Asırlık Cumhuriyet. Çocuklar güneştir, geleceğin güneşi. Her yirmi üç Nisan'da yeşerir çiçekleri. Yüz yıldır süre gelen bu en güzel emaneti koruyacağım çünkü atam bizlere verdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Atam izindeyiz. Biz de senin gibi Fenerbahçeliyiz.
yirmi üç Nisan toplandı bütün vatan. Millet meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu. Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyaları duyurdu. Türk çocuğu gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Kalbinin sesini dinle. Bu bayram bize hediye. Geldi yirmi üç Nisan. Haydi eğlenelim her an. Ah yirmi üç Nisan. Bugün bize bayram. Ah yirmi üç Nisan. Mutlu oluyor insan.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi, cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihinden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. Yüz yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal.
Yüz yaşında egemenliğim benim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça övün.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta, gülüyor gözlerinin içi gülüyor, gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlansın yeryüzünde barış türküleri. Bye bye.
yirmi üç Nisan, yıl yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Atam düşünmüştür nesli. Geleceğin gençleri sizlere bu armağan. Koruyup kollayalım, sevgiyle kutlayalım. Al bayrak elimizde. Bugün yirmi üç Nisan.
Her sene büyük coşku içimizde çağlayan, anam babam tüm vatan gurur duyuyor inan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Fuel injection cut off and chrome plated rods, oh yeah. With the four speed on the floor, they'll be waiting at the door. You know that ain't no shit with a get lots of tit. Grease lightning. Go grease lightning, you're burning up the quarter mile. Go grease lightning, you're coasting through the hip lap trials. You are supreme, the chicks are cream. Oh, grease lightning. Purple French tail lights and thirty inch rims, oh yeah. A Palomino dashboard and doing with the twins, oh yeah. With new pistons, plugs, and shocks, I can get off my rocks. You know that I ain't bragging, she's a real pussy wagon, grease lightning. Go grease lightning, you're burning.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk. Hepsinin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk. Hepsinin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan. Tüm çocuklar ellerini hep ileriye. Umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar ellerini hep ileriye.
Umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsleriz biz. Her yana geldi çocuk bayramı Atatürk'ün armağanı, yaşasın yirmi üç Nisan.
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en sevinçli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Bu koskoca dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun. Şampiyon Fenerbahçe.
Atamızın bize hediye ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Fenerbahçe şampiyon!
Dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş odasın bana saçak. Altın güneş odasın bana saçak. Bozulmuş düşmanlar el gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar el gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut yolumuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut yolumuz, doğruluktur yolumuz.
Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın yirmi üç Nisan! yirmi üç Nisan! Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.